Arçu! Arçu! Neredesin? Aşağı gel. Babanla seni almaya geldik. Bakalım bugün seni kim durdurabilecek? Arçu, bize ses ver kızım. Savita, oğlun Manav nerede şu an? Söyle ona. Eğer kızımın düğününü engellemeye çalışırsa ona hesabını sorarım.
Ne dedin? Söyle. Kızını sakladığımı mı düşünüyorsun? Kızınız oyuncak mı? Onu alıp kendi evimize getirelim. Kızınız o kadar cadı ki gelip oğlumu düğününden kaçırdı. Benim aptal oğlum da hemen onunla kaçtı. Hatta gitmeden önce arkasına dönüp baktığını bile görmedim onun. Giderken ailem ne olur diye düşünmedi bile. Kızınız yüzünden ailemiz mahvoldu. Şu düştüğümüz berbat duruma da bir bak Yüce Tanrım.
Yalan söylüyorsun. Asıl suçlu senin oğlun. Kızıma asılsız suçlamalar yapıyorsun.
Haksız yere mi diyorum? Soluçana sen de bir zamanlar çok akıllıydın. Şimdi sen de kör olmuşsun ha? Öyle değil mi? Gel, gel evime de bak. Evim hiç bu kadar boş olmamıştı. Bugün benim evimin içinde oğlum, gelinim ve torunum yok. Oğlum senin kızının yüzünden arkasına bakmadan git.
Hayır, Manav'ı götüren Arçu değil. Asıl senin oğlun Manav kızımı alıp götürdü işte.
Ne dedin? Benim oğlum böyle bir şey yapmaz. Sizin kızınız oğluma kötü bir büyü yaptı. Onu büyü yaparak istediği gibi tuzağa düşürdü. Kızının oğlumun hayatına girmesi en uğursuz an.
Çok haklısın. En uğursuz andı ama bu senin için uğursuz değildi. Bizim içindi. Kızımızı Manav'la evlendirmek için can atıyorduk ama Manav şu anda benim kızımı hiç ama hiç hak etmiyor. İşte kızım böyle biriyle evlendi. Bize yalan söylediniz. O mühendismiş değil mi? Meğer bir tamirciymiş. Keşke o zamanlarda bu evliliğe izin vermemiş olsaydım da hiç evlenmeseydi onlar. Çok daha iyi olurdu.
Ayrıca bana da iyilik yapmış olurdun. Keşke yapsaydın. Oğlum hakkında böyle konuşmaya nasıl cüret edersin? Kızın kimdi? Söyle bana kızın kimdi? Şimdi anlatayım mı? Tek bir erkek bile onunla evlenmek istemiyordu ama Manav onu kabul etti. Oğlum Manav'a minnettar olmanız gerekir. Eğer oğlum Archana ile evlenmeseydi kızınızla evlendirecek kimseyi bulamazdınız.
Hepiniz kızınızı menfaatiniz için Manav'la evlendirdiniz. Oğluma ne faydası oldu?
Nereye gittiğini bilmek istiyoruz.
Bakın Bay Manohar, böyle birbirimizi suçlamak hiçbir işe yaramaz. Mesele neyse oturup konuşmamız gerekiyor.
Hayır, konuşmak istemiyorum. Ben konuşmak istemiyorum. Hiçbir şekilde bu kadınla konuşmak istemiyorum. Çünkü bu kadınla konuşmak çamurla oynamak gibi.
Tabii ya. Şimdi çamur oldum öyle mi? Ya siz nesiniz? Her yerde utanmadan kızınızın değerlerinden bahsediyordunuz. Her şeyi biliyorum. Kızlarından biri kocasına haber vermeden çocuğunu aldırdı.
Ha, Tanrım,
Öbür kızın kocasıyla kavga etti ve şimdi senin evinde.
İnanamıyorum.
Ve büyük kızın ki aralarında en utanmaz olanıdır. Başka bir adamla evli olması gerekirken utanmadan ilk kocasıyla kaçtı.
Sen artık iyice haddini aşmaya başladın.
Daha sana söyleyeceklerim bitmedi. İtibarını beş paralık edeceğim Soluçan'a. Bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökeceğim senin. Sana kızlarının değerlerinden bahsettim. Bu susman için yeter mi? Hadi. Bu ders sana fazlasıyla yeter. Hadi.
Buraya kavga etmeye gelmedik. Sizinle ilgili bir şikayetimiz de yok. Sadece Manav'ın Arço'yu alıp nereye gittiğini bilmek istiyoruz. Hepsi bu.
İşte bu harika. Şimdi de barıştan mı söz ediyorsunuz? İkisinin de nereye gittiğini bilmiyoruz. Kimin kiminle kaçtığını da bilmiyoruz. Beni anladınız mı? Tek bildiğimiz ikisinin de hiç kimseye haber vermeden kaçıp gittikleri. Evlenmişlerse kutluyorlardır.
Yeter. Böyle bir şey imkansız. Benim kızımın manavla evlenmesi mümkün değil.
Harika ve eğer bu söylediğin doğruysa mutluluktan gece gündüz kutlama yapar gelinim ve torunumu da geri getiririm. Bu söylediğin doğru çıksın, yapacağım ilk iş Manav ve Şiravani'yi evlendirmek olur. Bu tamamen Şiravani'nin hatası çünkü iyi niyetli davrandı. Öyle olmasaydı Manav'a Archana ile buluşmasını kendi söylemezdi. O utanmaz kızın düğünün yapıldığı yere gelip bize Manav olmadan yaşayamayacağını söyledi. Bu da yetmezmiş gibi utanmadan karşıma geçip asla onaylamayacağım şeyler söyledi. Neymiş efendim? Manav olmadan asla yaşayamazmış. Bundan haberin var mı?
Hayır, imkansız. Arço'nun bunu söylediğine beni asla inandıramaz.
Öğren diye burada sana her şeyi anlatıyorum. Burada anlattığım her şey doğrudur. Eğer olanları videoya kaydetseydim gerçekleri öğrenmeniz için hiç çekinmeden o kaseti yüzünüze fırlatırdım. Ben yalancı değilim, tamam mı?
Hayır, anlattıklarının hiçbirine inanmıyorum.
İnanıp inanmaman umurumda değil. Burada gerçek olan kızının değerlerini unutup biriyle kaçarak senin ve bizim itibarımızı beş paralık ettiğidir.
Ayrıca kızın yüzünden şimdiye kadar çektiğim acılara dayanacak gücüm kalmadı. Söylesene Soluçan'a, sen nasıl bir kız doğurdun böyle? Onu hiç doğurmasan daha iyi olurmuş ha? Ha? Onun gibi kızlar tek bir ailede doğar ama onlarca aileyi de mahveder. Senin kızın benim oğlumun ölümünden sorumluydu. Bir de şimdi öbür oğlumla birlikte kaçtı.
Bir kez. Sadece bir kez. Manav ve Archana karşıma çıksın. Bak ben o zaman...
Anne, anne, baba, anne bir haber var mı?
Anne. Anne. Baba, ne oldu?
Baba, baba anneme ne oldu böyle? Neden hiçbir şey söylemiyor? Her şey yolunda mı? Baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.